iki bin on sekiz yılının on dört Şubat günü Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasco şehrinde iki vahşi cinayet işlendi. Kurbanların birbirleriyle hiçbir bağlantısı yoktu. İkisi de toplumun farklı kesimlerinden geliyordu. Ancak dedektifler olayları derinlemesine incelemeye başladıklarında aralarında ince bir bağlantı ortaya çıkmaya başladı. Peki otuz dokuz yaşındaki Demetrius Graves ve seksen iki yaşındaki emekli Bonnie Ross cinayetlerinin arkasında tek bir kişi olabilir mi? on dört Şubat bildiğiniz gibi Sevgililer Günü. Ancak bu o gün hiçbir suç işlenmediği anlamına gelmiyor. Aksine A B D'de on dört Şubat'ta polislerin işi artıyor. Fakat bugünkü vakalarımız ne karşılıksız aşkla ne de sıradan bir aldatmayla ilgili. O gün sabahın erken saatlerinde dokuz bir bir hattına endişe verici bir çağrı geldi.
nine one one, your emergency.
Yes. Yes, yes, my friend is dead.
Hello?
Hello?
What's going on?
He killing him, he killing him with a knife.
Somebody is killing somebody with a knife.
Yeah.
Pasco polisi derhal olay yerine yola çıktı. Arayan kişi Shego adında evsiz bir adam bir saldırıya tanık olduğunu iddia etti. Şunu belirtmek gerekir ki Pasco oldukça sakin bir şehirdir ve bu tür saldırılar burada oldukça nadir yaşanır. Polisler olay yerine vardıklarında göğsünde ve karnında ciddi yaralar olan Afro-Amerikan bir erkeği yerde sırt üstü yatar halde buldular. Ne yazık ki adam çoktan ölmüştü. Polis kısa süre içinde hayatını kaybeden kişinin kimliğini belirlemeyi başardı. otuz dokuz yaşındaki Demetrius Graves olduğu ortaya çıktı. Demetrius daha önce birçok kez çeşitli suçlardan hüküm giymişti. Polisi arayan tanık da şüpheli bir geçmişe sahipti. Bu yüzden hemen baş şüpheli olarak değerlendirildi. Adam gözaltına alındı ve devriye arabasına oturtuldu. Bu sırada dedektifler John Davis ve Jesse Romero olay yerine ulaştı. Kanıt bulmak amacıyla çevreyi dikkatlice incelemeye başladılar ve kısa süre içinde bir çakı buldular. Ancak bu bıçak cinayette kullanılmamıştı. Sorgu sırasında Shego bu bıçağın kendisine ait olduğunu ve cebinden kazara düştüğünü açıkladı. Shego'nun ifadesine göre o gece kendisi ve Demetrius iki adamla tanışmıştı. Onlardan biri Ariel takma adını kullanıyordu. İkinci adamın kimliği ise bilinmiyordu. Shego onu kısa saçlı, uzun boylu bir adam olarak tarif etti. Anlatılanlara göre dört kişi gece saat iki civarında Metro Mart benzin istasyonunda buluşmuş. Daha sonra Ariel hepsine benim evde takılalım, bir şeyler içeriz teklifinde bulundu. Bu arada Ariel'in başka bir olaydan dolayı zaten arandığını belirtmekte fayda var.
Anlaştıktan sonra Ariel bisikletine binip sokakta aşağı doğru sürmeye başladı. Diğer üçü Shego, Demetrius ve kimliği bilinmeyen adam Demetrius'un arabasıyla onu takip etti. Yaklaşık beş dakika sonra Ariel karanlık bir ara sokağa saptı ve olaylar tam da burada başladı. Üç adam arabadan indi ve sokağın içine doğru yürümeye başladı. Tam bu sırada kimliği bilinmeyen adam bir anda agresifleşti. Demetrius'a saldırdı ve onu yumruklamaya başladı. Demetrius tabii ki kaçmaya çalıştı. Ancak saldırgan onu yakalayıp yere serdi ve göğsüyle karnına bıçak darbeleri indirmeye başladı. O anda hem Ariel hem de Shego kaçmıştı. Ancak adil olmak gerekirse Shego arkadaşını tamamen kaderine terk etmedi. Güvenli bir mesafeye uzaklaştıktan sonra polis aradı ve saldırgan olay yerinden kaçınca Demetrius'un yanına geri döndü ve polis gelene kadar yanında kaldı. Dedektifleri zorlu bir soruşturma bekliyordu. Saldırgan hakkında neredeyse hiçbir bilgi yoktu. Böyle durumlarda günümüzde her köşe başında bulunan güvenlik kameraları polisin en büyük yardımcısı oluyor. Dedektifler ilk olarak Metro Mart benzin istasyonundaki güvenlik kameralarının kayıtlarını incelemeye karar verdi. Ne yazık ki istasyonun dış kamerası çalışmıyordu. Ancak marketin içinde üç kamera vardı. Dedektifler Shego'nun anlattığına göre tüm buluşma katılımcılarının alışveriş yaptığı gece saat ikiye yakın zaman dilimine ait görüntüleri incelemeye başladılar. Kısa süre içinde kayıtlar üzerinde bir kişi belirdi. Bu Shego'ydu ama dikkat ederseniz boynunda bir atkı var. Polis arabasının kamerasından alınan bu görüntüde boynunda atkı yok. Görünüşe göre atkı da tıpkı bıçağı gibi düşmüş. Ardından marketin girişine iki adam daha yaklaştı. Birisi kameranın görüş açısından kısa sürede kayboldu. Diğeri ise hafifçe dans ederek içeri girdi. Parlak sarı ceketi sayesinde onun Demetrius olduğu anlaşılıyordu. Böylece dedektifler olayla bağlantılı dört kişiden ikisini net bir şekilde teşhis edebilmiş oldular. Shego ve Demetrius daha sonra marketten ayrıldılar. Fakat grubun dağılmaya hiç niyeti yoktu. Birkaç dakika sonra markete başka bir adam girdi. Büyük ihtimalle Shego'nun tarif ettiği Ariel. Shego'nun ifadelerine göre dördüncü adam yani saldırgan Ariel'den çok daha uzun boyluydu ve farklı giyiniyordu. Ariel kasiyerle kısa bir konuşma yaptıktan sonra marketten bir şey satın almadan çıktı. Ancak hikaye burada bitmedi. Bir süre sonra markette artık farklı müşteriler bulunurken üç kişi içeri daha girdi. Bunlardan ikisi Shego ve Demetrius zaten tanınıyordu. Ama üçüncü adama dedektifler özellikle dikkat etti. Büyük bir ihtimalle aradıkları kişi buydu. Daha sonra Shego da bunu doğruladı.
Artık sıradaki adım bu kişinin kimliğini tespit etmekti. Ancak görüntü kalitesi yüz tanıma için yeterli değildi. Bu yüzden dedektifler başka güvenlik kameralarının kayıtlarını aramaya karar verdi. Shego'nun ifadesine göre grup sokak boyunca aşağı doğru ilerlemişti. Bir grup polis memuru bölgeyi taramaya başladı ve kısa sürede birkaç kamera daha buldular. İlk kamera o uğursuz ara sokağın biraz güneyinde bulunan bir konutun üzerinde kuruluydu. Kayıtlarda Ariel'in bisikletle ilerlediği ve arkasından içinde üç adamın bulunduğu bir aracın onu takip ettiği görülüyor. Cinayet birkaç dakikadan gerçekleşecek. Kayıt ileri sarıldığında olay yerinden kaçan kişileri görmek mümkün. İkinci kamerada kaçan insanları gösteriyor. Ancak hiçbir kamera saldırı anını net bir şekilde kaydetmemişti. Bu kayıtlar Shego'nun ifadelerini doğrulasa da dedektiflere yeni bir ipucu sunmuyordu. Dedektifler mantıklı bir çıkarım yaparak suçlunun büyük ihtimalle zaten kriminal geçmişi olan biri olabileceğini düşündü. Hem Demetrius hem onun arkadaşı Shego hem de ortak tanıdıkları Ariel daha önce defalarca tutuklanmış ve sabıkalıydı. Bu yüzden şüphelinin de aynı çevreden biri olabileceği ve bilgilerinin polis kayıtlarında bulunabileceği tahmin edildi. Dedektifler yakın zamanda tahliye edilen mahkumların listesini taramaya ve dosyalarını incelemeye başladılar. Eşleşebilecek her kişiyi bir kenara ayırdılar ve hazırladıkları fotoğraf listesini Shego'ya gösterdiler. Neyse ki Shego aralarından birini hemen teşhis etti. Onun ifadesine göre Demetrius'a saldıran kişi tam olarak buydu. Böylece şüphelinin kimliği ortaya çıktı. Hector Orozco. Ve en dikkat çekici detay ise Orozco'nun cinayetten sadece iki gün önce hapisten çıkmış olmasıydı. Artık şüphelinin kimliği bilindiğine göre onu bulmak çok daha kolaylaştı. Sabit bir adresi yoktu. Ancak dedektifler kendi muhbir ağlarını kullanarak Orozco'nun şehrin kenar bölgelerinden birinde bir motelde kaldığını öğrendi. Kısa bir süre sonra polis Orozco'nun kaldığı odayı tespit etti ve hiç vakit kaybetmeden onu tutukladılar. Sorgulama sırasında Orozco doğal olarak Demetrius Graves'in öldürülmesiyle herhangi bir bağlantısı olduğunu reddetti.
O gece onlarla birlikte olduğunu kabul etti. Ancak kısa süre sonra gruptan ayrıldığını ve odasına döndüğünü iddia etti. Ayrıca Demetrius'un ölümüne çok üzüldüğünü söyledi. Çünkü ayrıldıklarında her şey yolundaydı ve hiçbir şey kötüye gidecekmiş gibi görünmüyordu. Polisin resmi olarak suçlama getirebilmesi için yeterli delili yoktu. Onlar Orozco'nun suçlu olduğundan emindi fakat bunu kanıtlamak gerekiyordu. Kamera kayıtlarının kalitesi çok düşüktü ve tanık olarak sadece Shego vardı. Onun da sabıkalı geçmişi yüzünden ifadeleri mahkemede güvenli olmayabilirdi. Yani eldeki deliller Orozco'yu resmen suçlamak için yetersizdi. Dedektifler Hector'un suçunu kanıtlayacak yeni deliller ararken dokuz bir bir hattına başka bir çağrı geldi. Arayan kişi yaşlı komşusu seksen iki yaşındaki Bonnie Ross'u evinde bilinci kapalı şekilde bulduğunu bildirdi. Olay yerine ulaşan dedektifler önceki cinayete ürkütücü derecede benzeyen bir başka korkunç sahneyle karşılaştı. Tıpkı ilk olayda olduğu gibi kurbanın vücudunda çok sayıda bıçak darbesi vardı. Daha önce Demetrius'un bedeninde çalışan adli tıp uzmanlar her iki cinayette de muhtemelen aynı tür bir bıçağın kullanıldığını düşündü. Ayrıca adli tıp raporu yaşlı kadının önce bir bağla boğulduğunu ve ardından bıçak darbeleri aldığını ortaya koydu. İki olay arasındaki benzerliklere rağmen o anda kimse bu cinayetleri aynı kişinin işlediğini ciddi şekilde düşünmüyordu. Her şey dedektiflerin Bonnie'nin ailesiyle görüşmesinden sonra değişti. Görüşme sırasında yaşlı kadının bir arabasının olduğu ortaya çıktı. bin dokuz yüz doksan iki model mavi bir Toyota Corolla. Ancak evin garajında ya da önünde böyle bir araç bulunmadı. Bu durum katilin Bonnie'nin aracını çalmış olabileceği ihtimalini gündeme getirdi. Dedektifler her küçük ipucunu takip etme alışkanlığına sahipti ve bu vakada kurbanlardaki bıçak yaralarının benzerliği ilk bakışta önemsiz gibi görünse de dikkate alınması gereken bir detaydı. Şüpheli listesinde akla gelen tek isim vardı. Demetrius'un cinayetiyle doğrudan bağlantısı olan Hector Orozco. Dedektif John Davis, Hector'un kaldığı moteli kontrol etmeye gitti. Orada otoparkta kayıp olan Bonnie Ross'a ait mavi Toyota'yı buldu. Bu artık sadece bir ipucu değil, Orozco'nun suçluluğunun açık bir kanıtıydı. Aracın içinde Hector'un parmak izleri ve D N A örnekleri bulundu. Ayrıca Bonnie'nin cesedinin yanındaki boğma ipinde de Hector'un D N A'sı tespit edildi. Kısa süre sonra polis, olay gecesi yaşananların bir başka tanığını, yani Ariel'i de bulup tutukladı. Ariel, Demetrius'un cinayetiyle ilgili doğrudan görgü tanığıydı ve onun ifadesi Shego'nun anlatımıyla neredeyse birebir örtüşüyordu.
Ariel'e göre de Hector, görünürde hiçbir neden yokken Demetrius'a saldırmış ve onu öldürmüş. Dedektifler Ariel'e birkaç fotoğraf gösterdi. Bu fotoğrafların arasında Hector Orozco'nun fotoğrafı da vardı. Ariel hiç tereddüt etmeden doğrudan onu işaret etti. Ne yazık ki polis cinayetlerde kullanılan bıçağı hiçbir zaman bulamadı. Yapılan sayısız sorguya rağmen Hector bıçağı nereye sakladığını ya da attığını açıklamadı. Ancak buna rağmen suçluluğunu kanıtlamak için yeterli delil çoktan toplanmıştı. Dosya savcıya teslim edilmeden önce dedektifler birkaç farklı güvenlik kamerasının kayıtlarını daha incelediler. Bu kayıtlarda Hector'un Bonnie Ross'un yaşadığı eve doğru ilerlediği açıkça görülüyordu. Ancak bu sefer üzerinde kapüşonu yoktu. Burada önemli bir detayı vurgulamak gerekiyor. Bonnie'nin öldürülmesi Demetrius'un cinayetinden yaklaşık üç saat sonra gerçekleşmişti. Ancak Bonnie'nin cesedi iki gün sonra bulundu. Ve şimdi şu soruya cevap vermenin zamanı geldi. Hector bu cinayetleri neden işledi? Demetrius'un öldürülme sebebi hala bir muamma. Ne tanıklar ne de Hector'un kendisi olayın arkasındaki gerçek nedeni açıklayabildi. Hector ve Demetrius o geceye kadar birbirlerini tanımıyorlardı. Yani aralarında kişisel bir husumet yoktu. Demetrius'un üzerinde değerli herhangi bir eşya bulunamadı. Bu yüzden soygun da bir motivasyon olarak elendi. Hector Orozco cinayetlerden sadece iki gün önce hapisten çıkmıştı ve soruşturmayı yürütenler saldırının büyük olasılıkla nedensiz bir öfke patlaması sonucu gerçekleştiği sonucuna vardılar. Bonnie Ross'un öldürülmesinin nedeni ise çok daha netti. Hector onun arabasını çalmak istiyordu. Bonnie yaşlıydı, yalnız yaşıyordu ve böyle bir adama karşılık gösteremezdi. Hector Orozco'nun davası otuz bir Ocak iki bin on dokuzda sonuçlandı. Mahkeme onu her iki cinayetten de suçlu buldu ve şartlı tahliye hakkı olmaksızın elli yedi yıl hapis cezasına çarptırdı. Yani Hector Orozco için dış dünyayı tekrar görme şansı artık yok. Bugünlük ise bu kadar. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Hoşça kalın.